Hop. Hadi bakalım abi yeniden. Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rust oynayacağız. Şöyle arkadaşlar, uzun bir video olacak. Sabahın erken saatinde girdim. Soloyum. İlerleyen bölümlerde Alp gelir büyük ihtimal. Yatak falan atarız, hatta ev atarız bu bölümde. Umarım uzun ve güzel bir video olur. Bakalım, hepinize iyi seyirler bu arada. Bakıyorum. E, Q sekiz R sekiz kurulabiliriz. Benzin istasyonu yaparız, havalimanı yaparız. Güzel olur. Havalimanı diyorum hala ben buna, evet. Pardon. Evet. Varsa kumaş. Heh, kumaş şurada var bir tane. Şu kumaşı alalım abi. Kaya bulmamız lazım. Bir tane daha kumaş, tamam. iki x bir sunucudayım bu arada. Zaten fark etmişsinizdir. Buldum. Metal madeni var. Hemen bir tane yay basıyorum. Ee, ok basıyorum bir de. on tane yeter. Neyse. Buradan bir kumaş daha aldım. Bayağı ev var bu arada haritada ha. Tehlikeli. İyi, yemeğimizi bulduk ya. Oo, burada kumaşlar da varmış. Dızcılık yeteneklerimi açıyorum. Ee, seni alabilir miyiz? İyi, kaport varmış. Aynen. T C'yi aldım. Çok bir şey yok bu evde ama. Güzel güzel. Güzel başlangıç. Şurada bir kaya gördüm abi. O kayayı alacağım. Tamam. Balta kazma bas. Meşaleyi atabiliriz. Arkadaşlar şimdi bir tık farm yaptık. Şeyimiz var. Sandığımız var. Fırınımız var. Hemen bir inşa planı. Çekicimiz var. Çekiç basmayalım. Alet dolabı, kilit ve kapı basıyorum. Tamamdır. Evet. Uy. Ne diyorsun? Hadi be oğlum. Bir silah çıksa zaten. Bu ne? Oha. Kapı bas abi. Oy, ne diyorsun? Heh, sonunda bulduk abi. Çok güzel abi.
Abi ne istiyorsun sen benden? Şaka mısın sen ya? Bir tane de kutu. Mecburiyetten metale bastım. Zaten metal halledilir ya. T C atacağım görmeden ama sanırım güzel attım. Evet. Güzel. Seni de şöyle atıyorum. Kamp ateşini şuraya atacağım. Tamamdır. Hazırız. Abi yakıtı var. Tamam, patlamadı. Aynen, hatta ben attım. Aha. Hediye paketi. Ver bana buradan pipe shotgun. Nerede? Pipe shotgun. yüz elli yakıt ne abi? Hadi. Abi sen ne diyorsun? Ya. Hadi be. <laughs> Adamı kesme şeklime bak. Şaka gibi abi ya. Benim evimde yatak yok ha. Tamam.
Neredesin? Aa bu. Abi H S body attım ama ne olur ya. Abi niye setleri yüklenmiyor adamların? Aa ölmüş mü lan? Abi adam şeye ölmüş. Oy. Aynen taret ölmüş. Ne? Aha. Abi. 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 Of, önceki itemlerimi de geri aldım. Adalet abi. Adam var. Ben bunu bir eve götüreyim de. Oh mis abi, mis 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 mis. Çok iyi oldu adama. Oh, level birim de geldi. Fırınımda. Beleşten yarı otom da var. Ne? Ne? Of. <laughs> Oğlum bu nasıl bir başlangıç?
Silahlı mı bu adam? Abi bak setler yüklenmiyor. Gerçekten yüklenmiyor ya. Yine set yüklenmedi ya. Yoksa E S ile bırakmazdım onu. Ya. Çok güzel. Oy. Abi. Çok, çok iyiyiz şu an ya. Evet adam var.
Aldın alayım.
Üstüme geliyor. Öldü bu.
Ay.
Oy, ne diyorsun? Aa ev var orada.
Nane yemedim ben.
Ö önümüzde.
Ruhi bu topu.
Evin arkasında yakın.
Öldü. Ay üstünde bir sürü şırınga var.
Bir, tam bir ceset daha var burada.
Baksana. Birisi de var, birisi de var.
Çek onu, çek onu. Evin içinde galiba.
Bekle çekeceğim.
Evin içinde.
Nasıl ev lan?
Duvarı kırıyorlar.
Gidelim ya, çıkmaz bunlar.
Bence de.
Hadi. Cem.
İnşallah ölmem ha.
Ölüyorum. İki saniye. Hadi Yiğit.
Geldi.
Lan <laughs> öldüm lan.
Neredeler?
Abi bayağı kolsuzlar. <laughs> Öldüm. Yattım. Tam yolun ortasındalar.
Ha, öldü biri.
<laughs> Gördüm bayılmasını gördüm. Hadi. Oy kaç. Sen mi sıkıyorsun?
Allah belanı vermesin senin gibi bilgisayarın. Ay abi yine mango var Allah'ım.
Öldürdüm birini.
Thompson da var.
Arbeletli kestim anasını. Şöyle, böyle de bir şans işte.
İki kişi var dışarıda.
<laughs>
<laughs> Sana başarılar.
Dört mermim kaldı.
Lan. iki beş.
Birini daha öldürdüm.
Helal lan. Adamın otuz bir canı kalmış ya. Bende bir şeyler var.
Bir kişi daha var dışarıda.
Doğdum yatakta.
Ona da body attım, öldüm.
Dur bekle. Sık.
Sıkıyor muydu?
Oğlum niye sıkmadın? <laughs> Ben de ben de vuramadım mal gibi abi.
Oğlum S M G gitmiyor ki burada. Keşke sıkmasaydın.
Çok kötü sıkıyorum şu an. Aa kaçıyor bak.
Görüyor. Ay gidiyor. Attım iki body, üç body. Öldüm.
Tamam alacağım ben onu. Bak bunu alamazsam
Aynı adam. <laughs> Ulan Yiğit. Niye sıkıyorsun oğlum adama?
öldü triple. <laughs>
Helal lan sana. Deniyorum.
Dene, ben sana şırınga atarım. Böyle merdivenin üstündeyken.
otuz can, on dokuz can. At, gel itemlerimi atıyorum. Tamam attım silahı, yeter. <laughs> Git git. <laughs> Silah attık o yeter. Bas.
Demedim.
Ben çok açayım bu arada. Cover'ım yok. Sana geliyordum. Arkada bir daha var. üç body, üç body attım H Q'ya.
İçeri girdi Ekü. Tam dışarıda naked var.
Helal.
Kestim. on iki mermim kaldı. Ben yakına giriyorum artık.
Tamam. Al onu sen lootla. Ç- açtı kapıyı.
Aldım.
İki body daha attım, geri girdi. Daha yukarıdan adam geldi. H S öldü. Evin içine geri girdi. Geri çıkıyor.
Attı bir daha.
Mermim bitecek. on iki.
Bekleyin oğlum, siz bizim elimizden kurtulamayacaksınız oğlum, bekleyin lan.
Toplar ya. Yakında adam var.
Önümde. A K'li öldürdüm.
Hadi.
Aldım A K'sini. Bir tane daha var. <laughs> A K'yi aldım, kaçıyorum. Nice. Beni nereden gördün lan? Öldürdüm birini. <sighs> Yok. Oğlum ben nasıl bir yere girdim ya?
Alo.
Dur Alp dur, çok kritik bir yerdeyim. M P beş. Oy. Hmm. Dikkatim dağıldı. Fuck.
Arkadaşlar ilk bölümün ilk partın sonuna geldik. Son itemler böyle. Demin fight'ta ölmeseydik iyi olurdu bu arada da. Neyse anlık. Bayağı kazandık zaten. Son itemleri de göstereyim bu şekilde. Buradan devam etmeye çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.